Sosyal medyanın hem efendisi hem kölesi insan beyni. Günde ortalama yüz elli kez ekranlarımıza tıklıyoruz sadece sosyal medya için. Günde ortalama elli dakikamızı sosyal medyada harcıyoruz. Face'in bir nokta sekiz milyar hesabı var. Dünyanın her yerini kaplayan ve en büyük nüfusa sahip olan ülke demek bu. Peki ne yapıyoruz bu sosyal medya hesaplarımızı? Bunları kullanırken farklı amaçlar için kullandığımıza dair kendimizi kandırmaya çalışsak da hem yapılan çalışmalar hem de bu aplikasyonların sahibi olan firmaların söylediği gibi sosyal medya bir eğlence aracı. Hepimizi içine tutan, dikkatimizi dağıttığı kanıtlanmış olan, işteki verimliliğimizi azalttığı kanıtlanmış olan bir sanal, burası kadar sanal bir gerçeklikten bahsediyoruz. Hepimiz burada felsefeciyiz, hepimiz sporcuyuz, hepimiz aşığız, hepimiz şairiz. Herkes kendisinin en muhteşem anlarını paylaşıyor ve seyrediyor. Kendimizi bir ürün gibi tanıtıyoruz, pazarlıyoruz ve başkalarının bu ürünlerine de değer biçiyoruz. Bağımlılığın bütün bulgularını gösteriyoruz. Nomofobya isminde artık cep telefonsuz kalamama şeklinde bir endişemiz var. Sosyal medyayla geçirdiğimiz zaman bize yetmiyor. Her seferinde daha uzun zaman dilimlerine ihtiyacımız var. Sabah kalktığımız zaman cep telefonumuzu ve sosyal medyamızı belki de kahvaltımızdan önce arıyoruz ve ona ihtiyaç duyuyoruz. Onsuz kaldığımız takdirde endişe duyuyoruz. Acaba bir şey kaçırıyor muyum? Benim fark etmediğim bir şey oluyor mu diye telaşlanıyoruz ve farkında olmadan bu bağımlılığımızın kölesi oluyoruz. Sadece kölesi olmakla yetinmiyoruz biz. Çünkü sosyal medya gene efendisi olduğumuz, bizim yarattığımız bir şey olduğu için bazıları bunu çok güzel kullanıyorlar. Bunun bir eğlence aracı olmasını tasarlayanlar, sizin ekranda kalış süreniz için türlü türlü nöro pazarlama, e, ikna ya da sinir bilimi bilgilerini kullanan ikna ustaları, bizlerin belki de ömürlerinde kazanabileceği parayı çok küçük dönemlerde çek olarak hesaplarına alıyorlar.
Bu insanlar için sizin özel hayatınızın hiçbir önemi yok. Eşcinselliğiniz ifşa olduğu için intihar etmiş olan çocuğun bu insanlar için hiçbir önemi yok. Trollerin saldırı için hedef göstermeleri hiçbir önemi yok. Bu insanlar için tek bir şeyin önemi var. O da sizin ekranda kalış süreniz. Çünkü bu sayede siz bunu isteseniz de istemeseniz de sizin hakkınızda, tercihleriniz hakkınızda sürekli olarak bir data transferi yapılıyor onların server odalarına. Ve datanın altından daha değerli olduğu bir dünyada bu muazzam bir pazar. Yalnız ben size bugün bu olayı biraz daha global ve tarihte ileriye geriye götürerek anlatmak istiyorum. Çünkü şu artık fark edilen bir şey, sosyal medya bağımlılığı ya da sosyal medya konusu olunca insanların tutumları da çeşitlilik göstermeye başlıyor. Kimisi bunu toptan reddetmeye çalışıyor, kimisi bunu toptan reddedeni ya sen nasıl bir adamsın diye kenara atmaya çalışıyor. Kimisi obezitedeki gibi bir diyet programı yapmaya çalışıyor. Günde şu kadar kullanırım, sadece bunun için kullanırım. Kesinlikle şundan fazla kullanmam. Aynen diyetteki gibi bir program uygulamaya çalışıyor kendisine. Dünyanın bazı ülkelerinde sosyal medya diktatörleri deviriyor. Bazı ülkelerinde de tam tersine sosyal medya kesinlikle olup biteni fark etmemeniz için kullanılıyor. Dünyadaki dağılım son derece heterojen. Yalnız sinir bilimi ve antropomorfoloji olarak şöyle bir laf vardır. Eğer bir davranış paterni, bir davranış şekli insanlığın tamamında bu kadar yaygın gözüküyorsa bakmanız gereken yer bugünden altı milyon yıl öncesidir derler. Yani Homo sapiens'in konuşup ayakta durmaya başladığı zamanlara denk gelecek bu. Çünkü böyle baktığınız zaman bu öyküye iş biraz değişiyor. Sosyal medya bağımlılığını anlayabilmeniz için bu üç kelimenin de insan beyninde nereye denk geldiğini ve niye böyle bir şey olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bir, sosyal bir hayvanız. Homo sapiens'in yazarı Harari'nin dediğine göre de zaten sosyal hayvan olma özelliğindeki iki tane yetimiz bizi bu gezegenin en güçlü varlığı yaptı. Bir, çok yüksek sayılara kadar ulaşabiliyoruz biz bunu. Normalde yüz elli kişilik gruplarla başladık. Sonra prefrontal korteksimiz ve orbitofrontal korteksimizin kurguları sayesinde bir sürü şey uydurduk ve bu yüz elliyi biz mesela doksan milyona, iki yüz elli milyona kadar arttırdık. Face de böyle bir şeydir. Bakın o da bir uydurma, bir insan kurgusu. bir nokta sekiz milyara kadar yükseltebildi bu topluluğu. İkincisi de sadece sayımızı çok yüksek oranlara kadar çıkartmakla yetinmiyoruz. Bir de çok değişken ilişkiler kurabiliyoruz. Mesela karıncalar ve arılar da çok yüksek sayılara kadar topluluklar oluşturabiliyorlar ama onlar hadi kraliçeyi devirelim, sosyalist olalım diyemiyorlar.
Yani hem çok yüksek sayılara kadar ulaşabilen hem de bu bağlanma şeklini değiştirebilen çok ender bir türüz biz. Sosyal bir yüksek primatız. İkincisi, bağımlı bir varlığız biz. Hem de köküne kadar bağımlı. İçinde bulunduğumuz aileye göre en zavallı doğan yavru bizimkisi olduğu için annesine ve annesinin etrafına, ondan sonra şekillenecek olan dünyaya da en derinden, en yoğun ve bunun için en çok yatırımları yapmış olan varlık biziz bu dünyada. İyi ki de böyleyiz. Yoksa zaten bu kadar buz çağını atlatamazdık biz. Korunma, barınma, doyma, çoğalma gibi bir sürü fizyolojik bağımlılığımız olduğu gibi takdir görme, beğenilme, fark edilme gibi bir sürü de sosyal bağımlılığımız var. Ve doğamız gereği buna o kadar çok ihtiyacımız vardı ki bunu beynimizin o kadar derin yerlerine, dopaminerjik nöronlarına sımsıkıya bağladık. Artık düşüncelerimizin, davranışlarımızın, tercihlerimizin ve yönelimlerimizin ne kadarının bize ait olduğunu ya da ne kadarını biz diyemeyeceğimiz çok daha derinlerdeki bir şeye bağlı olduğunu ayırt etmek neredeyse mümkün değil. Üçüncüsü de medya kısmına gelecek olursak, bu beyinlerle bu dünyadaki başka hiçbir canlının yapamadığı teknolojiyi üretiyoruz. Sonrasında da ürettiğimiz teknolojiyle onun doğurduğu beyni öyle bir değiştirme kapasitesine sahibiz ki biz, buna en güzel örnek ateşi bulmaktır. Ateşi buluyoruz. Ateşi bulduktan sonra yemek pişirme teknolojisini buluyoruz. Onu bulduktan sonra artık o büyük çeneye ve kemiklere ve dişlere ihtiyacımız olmadığı için milyonlarca yıl içerisinde çenemiz ve dişlerimiz küçülüyor ve beynimize daha büyük bir kafatasını inşa edebilecek biyolojik zemini hazırlayabiliyoruz. Bu en büyük örnektir. Yani beynin ürettiği teknoloji sonra çevresini değiştirdi, sonra kendisini var eden beyni değiştirdi. Şimdi demek ki bağımlı bir varlıktan bahsediyoruz, sosyal bir hayvandan bahsediyoruz ve teknoloji bilim üreterek kendi beyni üzerinde çok ciddi değişikliklere sahip olabilen bir canlıdan bahsediyoruz. Homo sapiens sapiens. Şimdi zaman dediğimiz bu başka uydurmayı da alın, böyle bir altı milyon yıl boyunca çevirin ve karşınızda gördüğünüz şey aslında hala aynı biyolojiye sahip ama çevresini korkunç bir hızla değiştirmiş olan bir canlıdan bahsediyorsunuz. Bununla yüzleşeceksiniz. Ancak bununla yüzleşirsek O zaman belki sosyal medya bağımlılığının çözümünü, dönüşümünü, değişimini yapabilirsiniz. Ama tıpkı diğer bütün bağımlılıklarda olduğu gibi siz o ben dediğiniz uydurma varlığın, o zavallı varlığın doğasını yaşadığını kabul etmezseniz, işte alkol bağımlısında alkole laf atarsanız, pornografide pornoya laf atarsınız, sosyal medya bağımlılığında da sosyal medyaya laf atarsınız. Çünkü değil mi, kesinlikle o aynaya bakıp da rahatsız olduğunuz şeyin özünde bu olduğunu kabul etmek istemeyeceksiniz. Ama gerçek bu. Bunu inkar etmek hiçbir şekilde hiçbir bağımlılığın tedavisinde kullanışlı bir şey değildir. Peki bu kadar ben dediği uydurmaya korkunç bir şekilde bağımlı olan insanı alıp bir de bunu doğası gereği bir sürüsüyle birlikte yaşamaya siz mahkum edip bir de kainattaki en muhteşem şeyi ona verdiğiniz zaman ne yapmışız peki? Nerede o yıkım günü her seferinde bahsedilen bizim sonumuz geldi? Hani o radyoya bağlanmış olan adam televizyona bağlanmış olan oğlunu beğenmez. O bilgisayara bağlanmış olan oğlunu beğenmez. O cep telefonuna bağlanmış olan oğlunu beğenmez. Ne oldu peki? altı milyon yıl sonra bu beğenmediğimiz Homo sapiens bir şekilde ama öyle ama böyle mağaradan uzay çağına çıkabildi. Çünkü değişim iyi ya da kötü, güzel ya da çirkin, doğru ya da yanlış dinlemez. Bu saydığım altı kelime de gene bizim uydurmamız olan kelimeler. Aslında var olduğumuz gerçekliğin bir parçası değil. Siz sanıyor musunuz ki ateşi ilk insanlar ehlileştirip bir yere koyduğunda bugünkü gençlerin bizler tarafından yediği eleştirileri yemediler? Muhtemelen gene o zaman mağara adamlarının bazıları ötekilere dediler ki ya siz ne kadar geri zekalısınız. Bir ateşin etrafına oturmuş sohbet ediyorsunuz. Biz eskiden böyle yapmazdık dediler. Ne oldu? Dünyanın sonu geldi mi? Gelmedi. Matbaa bulunduğu zaman hem de bizim coğrafyamızın yaptığı hatayı hatırlayın. Yani hiç bir kitap öyle basılıp dağıtılır mı? Kimse onu okumaz. Çünkü orada bir emek yok dendi. Ne oldu? Okumanın sonu mu geldi? Aynısı şu an sosyal medya için de geçerli. Tabii ki ben size sosyal medya bağımlılığı anlatacaktım. Bunu bir orangutan öteki orangutanlara yapmayacak. Beynimiz bu işe en uygun olan bizdik. Doğamız bizim bu. Bununla yüzleşmemiz gerekecek. En son olarak da ben size bu konunun bence evinileceği yönden bahsetmek istiyorum. Çünkü bence sosyal medya bağımlılığı, sosyal medya uygulamaları, bunlar hakkında konuşurken bizi rahatsız eden iki tane çok önemli özellik var. İlki, sosyal medya bize sürekli olarak o en çok varlığını zannettiğimiz ve aslında çok derin bir şekilde de nefret ettiğimiz şeyi bize hatırlatıyor. O da ne?
Kendimizi. İnsanın insanı bu kadar insanca, bu kadar insana yakışır bir yücelikte ya da aşağılıkta, bu kadar yoğun bir şekilde paylaştığı bir yerde sürekli olarak bilinç dışılarınız bu yüzleşmeyle karşı karşıya kalıyor. İlki bu. İkincisi ise hepinizin kabul edeceği, şu an biz bunu gerçekten son derece engelli bir şekilde yapıyoruz. Yani böyle. Yani e, hiç e, ortopedik değil. E, bununla ilgili çok fazla, değil mi, e, video görebilirsiniz. Yolda yürürken sosyal medyasıyla meşgul olduğu için duvara çarpanlar, arabayla kaza yapanlar, aynı masada oturmuş, aynı aileye ait dört tane birey, hepsi cep telefonlarındalar. Hani bu görüntü bizi çok rahatsız ediyor. Peki, ben size önümüzdeki elli yıl, hatta belki de, değil mi, Moore yasasını işletecek olursak yirmi beş yıl, beş yıl içerisinde bu iki bizi rahatsız eden özelliğin de ortadan kalktığını söylesem, nasıl ki modern fizik ve modern kimya, gerçeklik ve zaman dediğimiz şeyin bir yalan olduğunu önümüze serdiyse, modern felsefeler ve sinir biliminin ben dediğimiz bu yalan varlık hakkındaki öğretileri bizim bununla yüzleşmemizi kolaylaştırsa, artık ben dediğimiz şeyin gerçekte ne olduğunu biz kabul edip bunu bu kadar görmekten rahatsız olmasak. İkincisi de yine teknolojiler sayesinde sosyal medya bizim elimizdeki cep telefonunda değil de zihnimizde olan bir şey olsa, bütün insanlık birbirine bir beyin makine beyin arayüzüyle bağlanmış bir şekilde yaşasak, tek bir zihin çatısı altında, düşüncelerimiz, anılarımız, duygularımız, bütün bunlar istenildiği ölçüde paylaşılsa, o zaman biz gene sosyal medyanın TEDx'ini burada yapacak mıyız? Bundan bağımlılıkmış gibi bahsedecek miyiz? Yoksa o zaman o, bunu bizim kadar yapamayanlara bugün bu hadsizliği yaptığımız gibi otistler mi diyeceğiz? Konuşmamın sonunda ben e, gelecekle ilgili teknolojilerde kendime örnek aldığım ve fikirlerini çok paralel bulduğum David Eagleman'ın Beyin Senin Öykün kitabından bir örnekle bitirmek istiyorum. Bu önümüzdeki yüzyılda ilk defa insanlık kendi kaderini eline alacak teknolojileri bulmanın şafağında. Yunan mitolojilerindeki tanrılara dönüşmemiz an meselesi. Yaşlanmayan, ölümsüz, telepatik, telekinetik varlıklara dönüşmemiz. Bunu sosyal medyaya bağlayacak olursak eğer, sosyal medyanın efendisiyiz de, kölesiyiz de. Zaten bütün hayatımız boyunca bu olduk biz. Bunun hiçbir önemi yok. Önemli olan şey siz ne olmayı seçiyorsunuz. Teşekkür ederim.